Evet arkadaşlar, ee, buzağımız doğdu. Güzel bir simental buzağımız var, orijinal. Küçük tohum attırmıştık ama bayağı da büyük doğdu maşallah.
Hale bak ya.
Ee, buzağı doğum anını da izlediniz. Hiç müdahale etmedik. Kendiliğinden doğurdu. İlkine doğuran bir gebemiz. Simental flekli bir hayvanımız bu. Şimdi buzağımızın bakımlarını yapacağız. Ee, göbeğini dezenfekte edeceğiz. Daha sonra da ağız sütünü vermeye çalışacağız hep birlikte. Bu işlemleri yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buzağımızı bu köşeden, yani doğum yerinden alıp e, altını kuru bir şekilde e, samanlarla e, koyacağız ve üzerinde tedavimizi yapacağız. E, sütümüzü de orada içirmeye çalışacağız arkadaşlar. Baba, buzağı buradan alalım. Şuraya getirelim. Orada kurulamaya devam etsin. Kızım dur. Dur kızım. Dur. Dur aşkım dur. Doğurdun mu sen? Aferin sana. Buna baktınız değil mi? Düve mi?
Dua.
Ay, kalkmaya çalışıyor bak. Dur. Burası çok çamurlu baba. Şöyle bak, bak şöyle şöyle yatır. Heh. Dur, dur kızım dur. Almıyoruz, almıyoruz. Bak ayağı oraya girmiş. Ayağını çıkart telden. Heh. Ayağını telden çıkart. İki ayağından tut. İki ayağından tut. Getir. Ey maşallah maşallah.
Ay maşallah be.
kırk beş kilo falan var gibi.
Var var maşallah.
Var maşallah.
Şöyle şöyle ne var?
Evet. Buzağımızı güzel temiz bir yere aldık. Şimdi burada e, annesi bunu yalayacak, kan dolaşımını hızlandıracak.
He.
Bir an önce hareketli olmasını, canlanmasını sağlayacak. E, dediğim gibi doğumlarda çok fazla acele etmeyin. E, birinciyi doğuracak olan düvelerinize çok büyük tohumlar atmayın. Küçük tohumlar atın. Çabuk büyüsün. Bu da öyle bir tohum. Bu da ithal. Kullanmış olduğumuz tohum ithal bir tohum. Ee, hem etçi hem sütçü karakter bir tohum. Ee, maşallah çok da güzel bir buzağı olmuş. Ben yine bir kontrol edeyim. Bakıyorum düve. Bir düvemiz daha oldu. Bir anaç hayvanımız daha oldu.
Ee, ömrü uzun olsun diyelim. Dana olsaydı biliyorsunuz en fazla iki sene sonra kesilecekti. Ama bunlar yine e, on yıl, on beş yıl e, sürülerde kalıyor. Bizlere buzağlarını ve sütlerini veriyorlar. İnşallah sağlıklı olur. Şu an gördüğüm kadarıyla da gayet sağlıklı. Anne, patron şeyi getir. Şimdi göbeğine tendürdiyot sıkacağız. Batikon sıkacağız. Onun haricinde de herhangi bir şey yapmayacağım. Şöyle getir gel. Şöyle göbeğini açalım. İçine dök. O şeyi çıkart da dök istersen. Heh, dök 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 dök. Bol bol dök. Bol bol dök. Dök. Şimdi göbek temizliğini de yaptık. Dezenfektesini de ettik. Kalkma kalkma kalkma. Bayağı bir hareketli.
Ay maşallah.
Annesi şimdi biraz bunu kurulasın. Ee, bir yarım saat kırk beş dakika için, içerisinde annesinden içebildiği kadar ağız sütü içirmeye çalışacağız. Ee, eğer ki kendi içemezse biberona koyacağız, biberondan içireceğiz. Sen ne kadar güzel bir şeysin böyle. He?
<laughs> Maşallah çok.
Hoş geldin. Hoş geldin. Düşecek, düşecek, düşecek. <laughs> Annesi eşini atamadı herhalde, değil mi patron?
Atamadım.
Aha, şöyle çekelim. Şöyle temiz bir yere çekelim. Göbek temizliğini yaptık. Ee, isteyenler aşısını vurabilir. Veteriner hekiminizi arayabilirsiniz. Hemen bunun e, aşılarını da yaptırabilirsiniz. E, ben genelde yaptırmıyorum ama yaptırmakta fayda var. E, bir saat hayvana doğum esnasında müsaade edin arkadaşlar. Hemen müdahale etmeyin. E, bir saat içerisinde doğuramazsa hayvan e, hemen veteriner hekiminizi çağırın. E, acil bir şekilde müdahale etsin, buzağı alır bir şekilde. Eğer ki kendiniz de anlıyorsanız, daha önce buzağı doğumu yaptırdıysanız e, siz de müdahale edebilirsiniz ama e, veteriner hekimi e, arkadaşları çağırmakta fayda var. Onu da buradan söyleyeyim. Biz genelde küçük tohum atıyoruz ama bu bayağı bir büyük doğmuş. Yani buzağısına bayağı bir güzel bakmış karnında. Yaklaşık kırk beş kilo falan var.
kırk beş kilo falan var. Ee, çok da güzel bir buzağı, orijinal.
Tele. Tele, tele,
Simental bir buzağımız oldu. Gördüğünüz gibi burnu pembe. Yüzünde hiçbir şekilde leke yok. Renkler birinci sınıf orijinal. Tabi bu bir iki gün içerisinde belli olur renkleri. Ee, kuruyunca rengi daha da güzelleşir. Kızım, geçmiş olsun.
Ha.
Güzel kızım.
Lan tele.
O git gibi sığdı peşten koş.
Bak o tarafa gitme, gel. Gel, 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 gel. Gel. Heh.
Emecek.
Güç de yetmiyor, güç. Güç de yetmiyor bunlara.
Kaldıramadım sen.
Kızım benim. Aferin benim kızıma.
Hadi şunu suyu dök de. Yemek mi?
Heh. Bu senin yavrun. Bu senin bebeğin. Artık buna bakmakla sorumlusun. on beş gün sonra yavrunla birlikte doğru meraya. Yavruna merayı sen öğreteceksin. Ben değil. Bu senin görevin. Benim değil. Ben biliyorsunuz mera hayvancılığı yapıyorum. Buzağlar bizde on beş yirmi günlük olduğunda meraya salınıyor anneleriyle birlikte. Merada büyüyorlar arkadaşlar.
Deme de bir bak iyice giden duruyor mu bak ha.
Düve.
Güvenli.
Dişi. Ayaklar kalın. Ee, ayaklı, yüksek. Şu an modifiyeli araba gibi duruyor gördüğünüz gibi. Ön taraf basık. <laughs> Maşallah maşallah. Nazar değmesin.
Ne?
Herkes bir maşallah yazsın arkadaşlar.
Maşallah.
Çünkü genelde benim hayvanlara çok nazar değiyor. Sarhoş gibi zor duruyor.
Hiç.
<laughs> Piposunun üzerine oturdu.
Bacağı kayıyor, bacağı kayıyor.
Bir şey olmaz, o kendini toplar. Bak.
Şunu aşağı.
Bak. Kalkmak için şey yapıyor bak. Hadi. Hadi yardımcı olayım sana hadi. Kızım. Hadi kurut hadi. Hadi kızım. Şey getirelim. Ee, su getirelim. Göğüslerini yıkayalım. Ee, aha, buzağı, buzağımızı e, şey yapalım.
Su var burada.
Emzirelim. Emmezse şey yapalım. Ee, biberonları getirelim. Biberonlarla ha, içebildiği kadar verelim.
Hayvancılık böyle. Güzel tarafı bunlar. İşte her sene bir buzağımız oluyor. Ee, hayvanımızdan sütümüzü sağıyoruz. Hem kendimiz içiyoruz, hem satıyoruz. Buzağlarımız erkek olursa besiye e, veya kurbana besliyoruz. Bu şekilde para kazanıyoruz. Dişi olursa ister satıyoruz, istersek e, sürümüzü genişletmek için bırakıyoruz. Yani kaliteli e, damızlıksa eğer, damızlık değerleri yüksekse sürümüzde bırakıyoruz. Bunlar hayvancılığın güzel yönleri. Tabii kötü olan tarafları da var. Mesela gördüğünüz gibi burada çamurun içindeyiz. Ee, yaklaşık on gündür yağmur yağıyor. Yağmurlar hiç kesilmedi. Ee, her taraf çamur oldu. Bu çamurun içerisinde uğraşmak gerçekten kolay değil. Zorlukları da var ama e, insan bunları da gördükçe, bunları da yaşadıkça e, zorlukların e, üstesinden bir şekilde geliyor. Meme arıyor, meme. Şimdi en zor kısımlardan bir tanesi bunu emzirmek. Doğru mu patron?
Evet işte.
Yani en zor kısım bu. Ee, zaten ayakta zor duruyor yeni doğduğu için. Şimdi memeyi bulmasını sağlayacağız. Memeyi bulup emmeye başladıktan sonra artık problem yok. Tamam. Yani hiç ilgilenmeyebilirsiniz. O kendisi gider. Annesini bulur. Annesinin dört memesini de her gün e, belli aralıklarla yoklar. E, size çok fazla iş bırakmaz. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Biz bu buzağı annesiyle birlikte dört gün boyunca bırakacağız. Yani dördüncü gün süte dönmeye başlar. Şu an bundan avuz sütü dediğimiz, e, kolestrum sütü dediğimiz kolestrum gelecek.
Göbeğini, göbek, göbeğini, göbeğini çek ya.
E, bir şey yapmaz onu. Şimdi dördüncü günden sonra süte dönmeye başlar. Eğer ki hayvanımız bizim sütçü karakter bir ırksa, yani sütçü bir ırksa, yirmi litre süt veriyorsa bu buzağıya bu süt dokunur. İshal olur buzağı. E, dördüncü günden sonra anneden ayırmamız gerekiyor buzağı. E, ondan sonra da işte günlük e, iki litre sabah, iki litre akşam, dört litre olarak veya beş litre olarak veya siz altı litre de verebilirsiniz eğer süt satmıyorsanız. Buzağınıza e, biberonla vereceksiniz. Eğer ki hayvanımız bizim e, bu şekilde sütçü karakter bir hayvan değilse, yani sütçü ırk bir hayvan değilse, e, yerli veya melez bir hayvansa, bu hayvanın da işte günlük sekiz litre on litre bir sütü varsa annesinin yanından hiç ayırmanıza gerek yok. Annesini e, istediği kadar emsin, istediği kadar emebilir. Biz şimdi bunu e, meraya gönderdiğimiz zaman da e, bunlara böenk diyoruz. Bazı yerlere burunsallık der, denir. E, onu takıyoruz. E, annesini ememesi, emmemesi için. E, çünkü fazla da emdiği zaman e, ishal olabilir. Şimdi
Kapatayım mı? Çekiyorsun değil mi? Ne şapırdattı be. Çok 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 çok. Yaka mikrofonunu taksana şeye buzağının kulağa doğru. Baba. Cuk. Bir de fark ettim bilmiyorum baba, inekler buzağlarına çok hafif.